Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İsteğiniz üzerine örmüş olduğum patiklerin alt kısımlarını size dilim döndüğü sürece tarif etmeye çalışacağım. Bu gördüğünüz patik örneği, patiğimiz 36 ve 37 ayak numaralarına göre yapılıyor. Bunlara 4 şişinde 4'ünde 16'şer tane ilmek olasıya kadar arttırıyoruz baştan başlayıp. Sonra arkaya gelen kısımda 2 ilmek, 2 şişte 16, 2 şiş ayırıyoruz arkaya. 6 birinden, 6 birinden keserek ayırarak kapatarak birbirine 11'inde kalıyor iki şişin, 11'inde kalıyor 20 tane ilmeğimiz kalıyor. Bu 20 ilmeği de iki renkli iple dayanıklı olsun, çabuk yırtılmasın diye güzel bir örnek yaparak ben de iki renkli iple kesme şeker dediğimiz bu örnekten yaptım. İkişer sıra örülüyor bunlar. İkişer sıra kesme şeker. 17 tane kesme şeker dediğimiz örneği yaptık mı topu alt kısmı patiğin tamamlanmış oluyor. Ve burada kalan siyah iplik pembeye ayrılıyoruz. Siyah iplikle de 16 20 tane ilmeğimizden 2 tane bir tarafından kesiyoruz, yani kapatıyoruz. 2 de bir tarafından kapatıyoruz. 16 ilmeğimiz kalıyor. Ondan onu bırakıp bu sefer yanlarından ilmek çıkarıyoruz. Bu çıkardığımız ilmeklerde 35 tane olasıya kadar böyle şişe dolayarak çıkarıyoruz. İki taraftan da 35 ilmek bir yer. Burada bir tarafta da 35 olmak üzere 70 ilmek. 16 da şişimizde kalmıştı 86 ilmek. Bu 86 ilmeği başlıyoruz bir daha siyah ipimizle kenardan. 3-4 sıra siyah, düz siyah ördükten sonra zaten örneğimizi döşüyoruz. Örerken de her bir tarafa geldikçe buradan ilmekle beraber buraya toparlıyoruz, kapatıyoruz. Döne döne 10 tane burada 10 tane şey kalasıya kadar örneğimizi de bitiriyoruz, patiğimizi de bitiriyoruz. Sonra patik tamamdır. Bitmiş şekli zaten göstereyim size.
O zaman ben bunu kırmızıyla yapmışım. Bu da 38 numaraya göre. Aynı gene alt bölümü. Kenarlarda hiçbir yerde dikiş olmadan patiğimiz tamamlanmış oluyor. Topuğu da ve yanları da. Çok güzel bir iş oluyor. Çok güzel bir uğraşı. Yani çok hoşumuza gidiyor. Bilmiyorum, sizin de hoşunuza gider. İnşallah beğenirsiniz. Güle güle giyersiniz.